Arkadaşlar merhaba. Hatırlarsanız bir önceki eğitimimizde uzaktan eğitim ortamlarında başarılı bir öğrenci olmak için neler yapmamız gerektiğine değinmiştik. O eğitimi hazırlarken o eğitimin içeriğinde demiştik ki zaman yönetimi uzaktan eğitimde öğrenci olmak için çok önemli uygulanması gereken yöntemlerden birisi. Çünkü zaman yönetimini doğru yapan bir öğrenci hem bütün hayatını disipline eder hem de öz düzenleme becerileri yükselir. Bu açıdan bakıldığında uzaktan eğitimde öğrenci olmak zaten öz disiplininizin sağlam olmasıyla yakından ilintilidir. Ve sizi başarıya götürecek olan şey de uzaktan eğitimde öz disiplininizin, daha doğrusu zamanınızın iyi yönetilmesi ve bu alanda başarılı olmanızla ilgilidir. Biz bugün bir önceki eğitimimizde de bir gün zaman yönetimini konuşalım diye hatırlarsanız zaten konuşmuştuk. O yüzden bugün zaman yönetimi ve uzaktan eğitimle de ilişkilendirerek temel olarak hayatımızı planlama ve bunun uzaktan eğitime yansımalarını konuşuyor olacağız. İsterseniz bugünkü eğitimimize başlayalım. Bugün uzaktan eğitim ve zaman yönetimi konusuna değineceğiz. Az önce de söylediğim gibi. Uzaktan eğitim dediğimizde hepimizin aklında birçok şey canlanıyor eminim. Ama ben aslında bir soru sorarak size bu konuya başlamak istiyorum. Zaman zaman etrafımızda şöyle şeyler düşündüğümüz olmuştur. Ya bu her işe nasıl yetişiyor? Hem derslerini yapıyor, işte hem arkadaşlarıyla buluşuyor, hem sosyal oluyor, hem kulüp faaliyetlerine katılıyor. Bazı insanların günü sanki yirmi dört saat değilmiş de kırk sekiz saatmiş gibi yaşadığı hepimize olmuştur eminim ki. Bu yüzden ben de şu soruyu sormak istiyorum. Aslında zaman herkes için yirmi dört saatken neden bazılarımız bütün işlerini yetiştirebilir, bazılarımız hiçbir şey yapmadan günün bittiğinden şikayet eder? Burada tabii ki bu soru aslında bizi çok önemli bir cevaba götürüyor. Zaman yönetimi. Zaman yönetimi bütün hayatımızı planlayabildiğimiz ve bizi başarıya götüren önemli etkenlerden birisi. Yani birilerinin günü yirmi dört saatte hiçbir şey yapmadan geçirdiğini düşünürken birilerinin günü kırk sekiz saatmişçesine bütün işlerini yaptığı, planladığı, yetiştirdiği ve bizim gıptayla baktığımız bir duruma sokmaktadır biliyorsunuz. Bu yüzden de zaman yönetimi bu açıdan oldukça önemli. Peki zaman yönetimi aslında burada bizim vurguladığımız açıdan neden önemli dersek, zaman yönetimi aslında bireysel bir disiplin getiriyor. Peki bireysel disiplin bize ne getiriyor? Tabii ki uzaktan eğitimde öğrenci olurken bizim başarılı olmamızı sağlıyor. Hem bu başarıyı bütün hayatımıza yayıyor hem de özellikle öğretim süreçlerinde, özellikle de bireysel disiplinin çok önemli olduğu öğretim süreçlerinde bizi daha üst basamaklara çıkartmasını sağlıyor. Zaman yönetimi ve bireysel disipline baktığımız zaman aslında şurada birkaç tane maddeden söz etmek faydalı olacak diye düşünüyorum. Birincisi, kişisel olarak hayatımızın kontrol etmek için öncelikle zamanımızı iyi kontrol etmek gerekir. Biz şu anda öğretim perspektifinden bakmaya çalışıyoruz ama sadece öğretim diye düşünmeyelim. Yani sizin marketten yapacağınız alışverişe, bir arkadaşınıza ayıracağınız zamana, bir sonraki haftaya yetiştirmeniz gereken projeye ya da dersin tekrarını izlemeye kadar, yani birçok farklı alanda eğer hayatınızı kontrol etmek istiyorsanız aslında zamanınızı kontrol etmeniz gerekir. Özellikle uzaktan eğitimle ders alan öğrencilerin zamanlarını iyi yönetmeleri, öz disiplin kazanmaları açısından çok önemlidir. Bunu zaten az önce de vurguladık. İşte bugün bizler de zamanı etkili yönetebilmek için beş farklı teknik öğreneceğiz ve bu teknikleri kısaca nasıl kullanabileceğimize, nasıl uygulayabileceğimize bakacağız.
İsterseniz bu teknikleri bugün böyle bir bilgi düzeyinde, daha çok böyle teorik düzeyde bir öğrenelim. Bir başka eğitimde de bunlar için uygulamalı eğitim yaparız. Bakalım aslında zamanımızı nasıl düzenleyebiliyoruz. Eğer talebiniz olursa bu doğrultuda da devam ediyor oluruz. Biz şimdi beş yönetime geçmeden önce çok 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 <laughs> önemli olan bir noktayı vurgulamak istiyorum. Not almanın önemi. Not alma basit bir şey gibi görünebilir. Herkesin birbirine sıklıkla tavsiye ettiği bir şey gibi olabilir. Ama bence sıklıkla dilimizde kullandığımız kadar aslında bu olayın önemini özümseyemiyoruz. Ben olaya şu açıdan bakmak istiyorum. Birincisi, zihnimizde uçuşan bütün düşünceleri not alarak görebilirsiniz. Sabahleyin uyandınız, o gün yapmak istediğiniz birçok şey var. Yürüyüş yapmak istiyorsunuz, işte bir ödeviniz var, onu yetiştirmek istiyorsunuz, ders saatiniz var, işte dersi kaçırmamanız gerekiyor, zamanında orada olmanız gerekiyor. İşte çarşıda bir işiniz var. Hayatın her alanına yayılmış düşünceler bunların birleşimini oluşturabilir tabii. O yüzden zihninizde uçuşan bütün düşünceleri not alarak görebilirsiniz. Yani sürekli zihninizi meşgul etmek yerine ben bugün hangi işleri yapacağım? Alt alta yazarak görebilirsiniz. Bu düşünceleri not alarak zihnimizde düşünmeye devam edersek zaman kavramını olduğundan daha geniş olarak düşünebiliriz. Yani aslında yapmak istediğimiz birçok iş var ama biz bunları planlamamışız. Doğal olarak da zaman açısından bunların hepsini yetiştirebileceğimizi düşünüyoruz. Halbuki işleri yapmaya geldiğinde sıra bu zamanın düşündüğümüz kadar da geniş olmadığını fark edebiliriz. Bu yüzden aklımızdaki düşünceleri tek tek not almak ve bunları tamamlayarak ilerlemek ya da o gün yapacağımız her şeyi, yani bu basit bir yürüyüşe çıkmaktan market alışverişinden ödev yapmaya kadar çok geniş bir yelpazede olabilir. Eğer biz sıralarsak hani önümüzü görmek açısından da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi zihnimizdeyken zaman kavramı eğilip bükülebilir. O yüzden yapacaklarımızı görmek ve not almak bu açıdan çok önemlidir. Peki biz beş teknikle zamanı yönetelim derken hangi tekniklerden bahsediyoruz? Bu arada herhangi bir küçük bir araştırma yaparsanız da internette çok daha fazla teknik olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Ama biz özellikle hem uygulamasının kolay olması hem de uzaktan eğitimde başarıyı arttıracak teknikler olarak bu beş tekniği özetlemeyi daha yerinde bulduk. beş teknik de birincisi böl parçala yönet tekniği, Pomodoro tekniği, önemli acil tekniği, Pareto tekniği ve Ye okur bay tekniği ile bugünkü eğitimimizi tamamlıyor olacağız. Hemen çok da vakit kaybetmeden böl parçala yönet tekniğine geçelim. Böl parçala yönet tekniğinde isminden de anlaşılacağı gibi büyük olan işleri aslında küçük küçük parçalara bölerek halletme yatıyor. Böl parçala yönette yapacağınız işleri küçük parçalara bölerek daha kısa zamanda yapabileceğiniz ve onları gerçekleştirebileceğiniz hedeflere dönüştürün. Küçük birimleri yönetmek, bunu unutmayalım, her zaman büyük birimleri yönetmekten daha kolaydır. Böylece zihninizde oluşan o kaos, o gözünüzde büyüyen iş küçük küçük parçalar haline geleceği için daha halledilebilir olacaktır. Bu da işleri yapmak için size bir motivasyon sağlayacaktır. Hatta burada bu işi alışkanlık haline getirmek de önemli. Biliyorsunuz bir yirmi bir gün kuralı var. yirmi bir günde nöronlar kendi içlerinde yeni bağlantılar yapıyorlar ve yirmi bir gün uyguladığınız teknikler aslında sizin alışkanlığa dönüştürme ihtimalinizin daha yüksek olduğu teknikler. Bu yüzden böl parçala yönet tekniğinde bu bakış açısıyla hayatınıza uygulayabilirsiniz. Peki biz böl parçala yönet tekniğinde tam olarak nasıl bir süreçten bahsediyoruz?
Ona bir örnekle bakalım. Bir örnek. Uzaktan eğitimle aldığınız bir derse çalışacaksınız. Ama o kadar çok şey var ki aklınızda yapacağınız. Nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Çok mutsuzsunuz. Bu ruh haliyle çalışmaya başlayamıyorsunuz. Çalışmaya başlayamadıkça zaman akmaya devam ediyor. Zaman kısaldıkça stres seviyeniz yükseliyor. Ya eminim ki herkes, ben de dahil, böyle şeyler yaşamışızdır. Hem bir şey yapmayıp hem geçen zaman karşısında bir şey yapma olasılığımızın düştüğü ve daha çok stresimizin arttığı işlere dönüşür bunlar. Bu yüzden böyle durumlarda işin içinden çıkmak için böl parçala yönet tekniğini kullanmak faydalı olacaktır. Burada çözüm şöyle, çok basit. Yapacaklarınızı yazın. Yani not alın. O gün hangi işleri planlamışsınız? Her bir maddenin yanına tik atarak küçük adımlarla bütün işi tanımlayın. Mesela bir ders örneği vermiştik az önce. Sizin bu ders çalışmaktan kastınız aslında hangi alt adımlardan oluşuyor? Buna karar verin ve bunları tek tek yazın. Mesela ders tekrarı sistemden izlenecek. Bu bir küçük adım. Ödevler yapılarak hocaya mail atılacak. Bu küçük bir adım. Bir sonraki haftanın okumaları bitirilecek. Peki bu okumalar neler? Yani bunları çok detaylandırarak tik koyuyor olmak uzun vadede işleri gerçekten çok kolaylaştıracak. Bu okumalar neler? Birinci bölüm okunacak. Birinci bölümün soruları yapacak. Böyle küçük küçük adımlar haline getirirsek, her yaptığımız işin yanına da bir tik atarsak aslında büyük işi küçük parçalara bölerek bu işin altından kalkabiliriz. Bu gerçekten çok etkili bir yöntem. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir başka zaman yönetimi tekniğine geçersek o da Pomodoro tekniği. Pomodoro tekniği nedir diye bakalım öncelikle. Burada bir domates resmimiz var gördüğünüz gibi. Ben bunun hikayesini anlatmak istiyorum çünkü bana da öyle anlatıldığında gerçekten çok kalıcı oluyor. Pomodoro tekniği aslında İtalyanca domates ifadesinden geliyor. Pomodoro İtalyanca'da domates demek. Şimdi bu domates nereden geliyor? Pomodoro tekniği aslında yirmi beş dakika aktif olarak ve hiç bölünmeden çalışma, ardından da beş dakika bir moladan oluşuyor. Bu yüzden de mutfak saatleri domates şeklinde, özellikle İtalya'da, ve zamanı kuruyorsunuz. Zamanı kurduktan sonra o süre zarfında yoğunlaşarak çalışıyorsunuz. Bir saatle çalışma disiplini getirdiği için aslında ve akılda kalması için mutfaktaki domates saatlerinden çıkmış bu teknik ve Pomodoro tekniği denmiş. Yani İtalyanca domates anlamına geliyor Pomodoro. Zamanı bölme prensibine dayanıyor. Yani bir otuz dakikalık çalışma bloğunu yirmi beş dakika aktif ders çalışma, beş dakikada bir mola verme süresi olarak düşünün. Bu şekilde bir Pomodoro yapmış oluyorsunuz. Pomodoro tekniğine şöyle bir tekrar bakarsak öncelikle çalışmanızı planlamanız gerekiyor. Burada da tabii not alma olmazsa olmaz. İkinci olarak saatinizi kurmanız gerekiyor. Mutlaka ayarlı bir saatle çalışmanız gerekiyor. Üçüncü olarak çalışmaya başlıyorsunuz. yirmi beş dakikalık bir çalışma süreniz var. Saati yirmi beş dakikaya kuruyorsunuz. Etrafta bölünmenizi engelleyecek şeylerin de önünü keserseniz daha verimli çalışma süresinden bahsedilebilir. Zaten buradaki en önemli mevzu yirmi beş dakika başka hiçbir şeye odaklanmadan, başka hiçbir şeyin sizi bölmesine izin vermeden çalışmaya odaklanıyor olmak. En sonunda da beş dakikalık mola. yirmi beşinci dakikayı yirmi altıya uzatayım ya da İşte ben iyi çalışıyorum şimdi otuzda tamamlayayım gibi bir şey bu teknikte yok. Çünkü bu teknik diyor ki bir Pomodoro'da sen yirmi beş dakika aktif olarak odaklanabilirsin. beş dakika kendine müsaade etmen gerekir. Bu beş dakikanın sonunda da mola güzel geldi diye molayı uzatmak değil, yine beş dakikayı tam olarak kullanıp saat ayarlayarak tekrar geri dönmek gereken bir teknik. Burada dört Pomodoro yaptıktan sonra bir tane uzun mola vermek gerekiyor. Bu uzun mola da on beş dakika ile otuz dakika arasında olmalı. Peki ders çalışma açısından, uzaktan eğitim açısından bakarsak bunu nasıl planlamak gerekiyor? Tabii ki aktif olarak bir uzaktan eğitim dersindeyseniz o dersin akışına göre süre farklı belirleniyor. Ama sizin o ders için çalışma sürenizi belirlerken bir Pomodoro tekniğinden faydalanabilirsiniz. Şu şekilde faydalanacaksınız. Benim bu konuyu çalışmam için kaç Pomodoro'ya ihtiyacım var? Yani ben bu konuyu dört Pomodoro ile tamamlayabilirim. Yani dört Pomodoro dediğimiz şey aslında bizim iki saatlik aktif bir çalışma süremiz. Dediğim gibi yani burada çok yoğun o yirmi beş dakikayı birebir odaklı olduğunuz için, farklı hiçbir şeye bölünmediğiniz için aslında verimin çok yükseldiği ve o beş dakikalık, on beş dakikalık molalarında etkili olduğu bir teknik birçok alanda kullanılıyor. Biz de uzaktan eğitimde ders çalışırken bu tekniği öneriyoruz. Bir diğer tekniğimiz de zaman yönetiminde önemli ve acil tekniği. Önemli acil tekniğini bazen Eisenhower matriksi diye de duyabilirsiniz. Bu matrikste ne var? Siz aslında yaptığınız işleri öncelik sırasına koymalısınız. Önem derecesi yukarı doğru artıyor, aciliyet derecesi de sağa doğru artıyor. Dörde bölünmüş bir matris bu. Şimdi burada dört tane farklı alandan bahsediyoruz. Birincisi önemli, acil değil. Acil değil alanında ama önem derecesi yüksek. İkincisi acil ve önemli. Hem buradan aciliyeti yüksek hem de buradan gördüğünüz gibi önem derecesi yüksek. Şurada önemli de değil, acil de değil. Bu tarafta önemli değil ama acil tamamlanması gereken bir iş. Siz not kağıdınıza o gün yapmanız gereken işleri yazdınız ama o kadar çok iş var ki gerçekten sizin çalışma süreniz içerisinde yapmanız, tamamlamanız mümkün değil. Burada size tavsiyemiz işlerinizi önceliklendirmeniz. Peki bir işin önemli mi, acil mi olduğuna nasıl karar vereceksiniz? Tabii ki onun etkilerine bakarak karar vereceksiniz. Burada eğer bir iş önemli ama acil değilse ne zaman yapacağınıza karar verin. Ve aldığınız not kağıdının yanına onu yazın. Bu iş gerçekten önemli ama acil değil. İşte bu işi önümüzdeki haftaya planlıyorum. Ya da bu işi yarın tamamlayabilirim. Eğer iş acil ve önemli alanına giriyorsa o zaman hemen bu işe el atmanız ve ilk öncelikle bunu yapmanız gerekiyor. Onu yapılacaklar listenizin en üstüne çıkarmanızı tavsiye ediyoruz. Eğer bir iş önemli de değil, acil de değilse onu daha sonraya öteleyebilirsiniz. O yapılacaklar listenizin en alt kısmında olabilir. Bir iş acil ama önemli değilse, acil olarak tamamlanması gerekiyor ve önem derecesi diğer işleriniz kadar da yüksek değilse burada yapılabilecek başka birini bulmak, bu işi başka birine yaptırmak faydalı olacaktır. Sizin zamanı daha etkili yönetmenizi sağlayacaktır. Bir diğer tekniğimiz de Pareto tekniği. Pareto tekniğinde peki zamanı nasıl yönetiyoruz bir bakalım. Pareto tekniği aslında bize ilginç bir şey söylüyor. Pareto tekniğinde diyor ki sonuçların, yani bütün alanlarda aslında gördüğümüz sonuçların yüzde sekseni eylemlerin yüzde yirmisinden oluşur.
Yani yaptığımız eylemlerin yüzde yirmisi elde ettiğimiz sonuçların yüzde seksenini oluşturur. Ve bu önemli olan yüzde yirmidir. Yani hayatta da şöyle örnekler mevcut. Sizin gelirinizin yüzde seksenini mevcut müşterilerinizin yüzde yirmisi oluşturur. Yani sizin eylem olarak yüzde yirminiz aslında gelirinizin, sonucunuzun yüzde seksenini oluşturur. Bu aslında günlük hayatımıza da yansımaları bulunur. Mesela dolabınızdaki giysilerin yüzde yirmisini hayatımızın yüzde sekseninde giyeriz. Ya da zamanımızın yüzde seksenini hayatımızdaki yüzde yirmi ile geçiririz. Peki bunu biz eğitim öğretim hayatında nasıl kullanabiliriz? Şimdi bir ona bakalım. Eğer doğru azınlığı bulursak, yani şuradaki eylemlerimizdeki doğru yüzde yirmiyi bulursak bu hayatımızda yüzde seksen fark yaratır. Yani yaptığımız şeylerin hangi yüzde yirmisi hayatımızın yüzde seksenini etkiliyor? Şimdi buna öğretim açısından bakalım. Yani sınavlara hazırlanma mı? Derse hazırlıklı gelme mi? Mesela öğretim sürecimizi ele alalım. Bu öğretim sürecinde belki sizin çok küçük bir eyleminiz, o gün işlenecek olan konuyu okuma ya da ders süresince aktif olma gibi bütün işleriniz aslında eylemlerinizin yüzde yirmisini yapıyor olabilir. Ama bu hazır bulmuştuk. Bu dersi derste öğrenme ve zamanında mevzuyu anlama durumu belki sizin o dersteki başarınızın yüzde seksenini sağlıyor olabilir. Evet, burada sizden beklediğimiz şey aslında şu. Eylemlerinizin yüzde yirmisini, doğru yüzde yirmiyi keşfetmemiz gerekiyor. Çünkü o yüzde yirmi aslında bize sonuçlar için yüzde seksen bir etki sağlayacak. Bu yüzden de zaman yönetimi açısından bu yüzde yirmi ile seksen arasındaki farkı doğru anlamak ve eylemlerimizin hangi yüzde yirmisinin çok değerli olduğunu ve bizi öğretim sürecinde başarıya götüreceğini bulmak işlerimizi kolaylaştıracaktır. Buraya bir vurgu yapalım. Son tekniğimiz de ye o kurbağayı. Evet, diğerleri gibi bir teknik ifadeyle bitmiyor. Ye o kurbağayı Brian Tracy'nin, işte büyük şirketlere danışmanlık yapan ve kitabı birçok ülkede birçok dile çevrilen ve bestseller olan bir yazar. Onun kitabının isminden geliyor Ye o kurbağayı. Burada zamanı disipline ederken size şöyle bir şey söylüyor. Buradaki yemeniz gereken kurbağa aklınızdaki yapılacaklar listesinde en zorlu göreviniz olarak imgeleniyor. Bazı görevler gerçekten zor. Mesela o sınava çalışmak gibi ya da o projeyi tamamlamak gibi ya da o tezi sonlandırmak gibi. Eğer bu öğeyi, bu sizin için en zor öğeyi bir an önce temizlemezseniz, işe en zor olandan başlamazsanız bu sürekli sizin zihninizin arka planında canlanmaya devam edecektir ve bu bilişsel olarak bir yorgunluk sağlayacaktır. Yani hep sizin hangi işi yapıyor olursanız olun, ya benim şöyle bir işim vardı, ya ben bu projeyi bitirecektim, bu tezi bitirecektim. Arka planda, zihninizin arka planında her zaman vıraklayan bir kurbağaya dönüşecektir. Analoji aslında buradan geliyor. Bu yüzden diyor ki Brian Tracy, kafanız sakin bir şekilde devam edin. Ve bu yüzden ye o kurbağayı diye böyle bir zaman yönetiminde bir ifade oluştu son yıllarda. Bütün gün vıraklamasındansa en zorlu görevi yapın ve içiniz rahat olarak, kafanız susmuş olarak, sessiz olarak yolunuza devam edin.
Zorlu dersleriniz, ödevleriniz, uzaktan eğitimde tekrar izlemeniz gereken dersler vesaire, bunlar hep raklayan kurbağalar olabilir zihninizin arka planında. O yüzden mutlaka o kurbağayı yiyerek yola devam etmek etkili olacaktır zaman yönetimi açısından. beş tekniğimizden de bahsettik. Dediğim gibi aslında bakarsanız daha çok fazla zaman yönetimiyle ilgili teknik var ama en azından bu video için bu beşiyle başlamış olalım. Burada zaman ne kadar iyi yönettiğiniz aslında bir de e, zaman hırsızlarına ne kadar dikkat ettiğinizle ilgili. Zamanı iyi yönetmenin en önemli adımlarından birisi de zaman hırsızlarına dikkat etmek. Yani bunu mutlaka hatırlatarak bu videoyu toparlamak istedim. Çünkü aslında bizler günün gerçekten çok verimli saatlerini farkında olmadan kısa kısa bir şey olmaz, girdim çıktım vesaire derken birçok zaman hırsızlığına kaptırabiliyoruz vaktimizi ve bu vakit bizim sahip olduğumuz en değerli şeylerden birisi. Mesela sosyal medyada çok zaman geçirmek farkına varmasak da aslında çok önemli bir zaman hırsızı. Biliyorsunuz bunun için Instagram'ın ya da farklı uygulamaların bazı limitleri var. Yani siz diyorsunuz ben bugün on beş dakika ya da bir saat Instagram'a baktıysam Instagram'ı bugün bana açma. Bu da zaman yönetiminde kullanabileceğiniz zaman hırsızlarına karşı sizi koruyacak bazı ipuçları olabilir. Bir diğeri T V izlerken zamanı unutmak. Yani o orada şey çalışıyor, ben ona bakmıyorum ya derken bile zihninizin arka planında sürekli olarak T V'de akan içerikleri buluyor olabilirsiniz. Bu yüzden zamanın önemli hırsızlarından birisi de televizyon izlemek. Bunun da farkına varmak gerekiyor. Etrafımızda zaman hırsızı olan birçok şey olabilir ama bizim buradaki kazanmamız gereken en önemli şey bilinçli farkındalık. Yani kendimizi akışına bırakmamalıyız. Her zaman zamanımızın doğal olarak da hayatımızın kontrolü bizde olmalı. Böylece hem öğretim süreçlerimizi daha iyi planlayabiliriz, hem çalışma hayatımızı daha iyi planlayabiliriz. Bunun için e, sesli düşünerek kendinizi yönetin. Mesela televizyon izlerken bir baktınız gerçekten zaman geçiyor ya, yani ben buna niye bakıyorum ki diye içinizden geçti. Bunu sesli bir şekilde söyleyin. Ben şu anda ne izliyorum ki? Benim yapılacak daha önemli işlerim var. Zaman hırsızlığı yapan hangi aktiviteyse onu böyle bıçak gibi kesmek açısından çok etkili bir yöntem. Mutlaka bunu da denemenizi tavsiye ediyorum. Özetle anlatacaklarım bu kadar. Bir başka eğitimde görüşmek üzere. Umarım hepimiz zamanı daha iyi yöneten, hayatımızın iplerini eline almış, istediğimiz aşamalardan geçmiş, günü hedeflediğimiz davranışlarla tamamlamış bir şekilde yolumuza devam ederiz. Başka bir eğitimde görüşmek üzere. İyi günler.